Da içeride düşünce e, ifadesi, düşünce özgürlüğü de istiyoruz. İfadelerinden, işte siyaset yapma tarzından, özellikle kadın özgürlük mücadelesiyle alakalı birçok e, eylem ve etkinliklerden dolayı içerideler. E, aynı zamanda e, hasta, hasta tutsak e, kadınların da e, sorunlarını gündeme getirmek için, dikkat çekmek için e, buradayız. Özellikle Aysel Tuğluk yoldaşımızın nezdinde tüm hasta tutsak kadınların e, özgürleşmesi için e, buna dikkat çekiyoruz. Özellikle iktidarın, A K P ve M H P iktidarının e, bu zorba e, hukuksuz e, uygulamalarından vazgeçmesi için e, buradayız. Biz kadınlar bu mücadeleyi devam ettirmek için e, her zaman e, vazgeçmeyeceğiz.
Sen şunları tut, başladığı zaman versin.
İnatla ve ısrarla bu mücadeleyi devam ettireceğiz. Ee, burada e, bileşen e, H D P Kadın Meclisi olarak yapıyoruz bu basın açıklamamızı.
Başladığı zaman burada yakın.
Burada bileşen kadın örgütlerimizin temsilcileri aramızda, özellikle e, milletvekillerimiz, parti eş sözcümüz e, Ebru Günay aramızda, e, Züleyha Gülüm aramızda, e, H D K eş sözcüsü e, Esengül Demir aramızda. E, öncelikle sözünü kurmak için Esengül Demir arkadaşımıza e, sözü veriyorum. Buyurun.
Değerli basın emekçileri, sekiz Mart e, mücadele haftası dolayısıyla bugün e, kadınlar olarak KandıraCezaevi'nin önüne özellikle e, hasta tutsaklara uygulanan insanlık dışı muamele, cezaevinde savunduğu düşünceler ve yürüttüğü demokratik siyaset mücadelesi nedeniyle tutsak alınan kadın yoldaşlarımızı yeniden kamuoyunun gündemine taşıma ve hatırlatmak üzere geldik. E, bildiğiniz gibi e, Türkiye'de e, uzun yıllara dayalı demokratik siyaset alanında mücadele yürüten kadınlara, özellikle de Kürt kadınlarına yönelik e, devletin özel politikaları, e, özel cezalandırma politikaları uygulanıyor. Şu an arkamızda bulunan Kandıra Cezaevi'nin ne yazık ki çok yakınına e, yaklaşamadık. Ee, daha, daha önceleri olduğu gibi bu sefer de yine Kandıra Cezaevi önüne gelme arzumuz, isteğimiz engellendi. E, kaymakamlığın çıkarttığı bir genelgeyle yine cezaevlerinin kapıları, e, cezaevlerinde olan tutsakların yoldaşları ve dostlarına yasaklanmış bulunuyor. E, öncelikle bunu protesto etmek istiyoruz. E, onun ötesinde de hukuksuzca içeride tutulan, e, Mahkeme kararları henüz netleşmemiş, davaları devam ettiği halde yıllardır cezaevinde tutulan, e, demokratik siyaset mücadelesi, kadın mücadelesi yürüten kadın yoldaşlarımızın e, derhal serbest bırakılmaları, hasta tutsak e, kadın e, siyasetçilerin de başka bir cezalandırma yöntemiyle hastalıklarının bilinmesine verilmiş olan raporlara rağmen, bununla ilgili yürütülmüş e, geniş kampanyalara rağmen içeride ne yazık ki ölümlerinin e, bekletildiği, ölümlerinin gerçekleşmesi e, istendiği, arzulandığını çok iyi biliyoruz. Bu yüzden özellikle hasta tutsaklara vurgu yapmak istiyoruz. Aysel Tuğluk nezdinde bütün hasta tutsakların derhal e, bırakılmaları, serbest bırakılmaları, aileleri ve hekimler gözetiminde e, sağlık kontrollerinin, tedavilerinin yapılmaları gerekiyor. Bu çok acil bir mesele. E, ve tabii biliyoruz ki son dönemlerde yirmi yirmi dört yıl cezaevinde kalmış olan siyasi tutsakların e, infazlarının yakıldığı, çeşitli gerekçelerle e, infazlarının yakıldığı ve cezaevinde kalma süreçlerinin uzatıldığını e, ve bunun da e, keyfi bir uygulama olduğunu, hiçbir yasal dayanağı e, olmayan cezaevi müdürleri e, aracılığıyla cezaevi yönetimlerinin e, uyguladığı yöntemlerle e, süreleri, ceza tutukluk süreleri bitmiş olan, özgür kalması gereken e, siyasi tutsakların infazlarının yakılarak da e, ikinci bir cezalandırmayla karşı karşıya kaldığını biliyoruz. Buradan e, hem hasta tutsaklar hem demokratik e, siyasal hakkını kullanan, kadın özgürlük mücadelesi yürüten bütün kadın yoldaşlarımıza, kadın dostlarımıza sevgilerimizi gönderiyoruz. Onları sevgiyle kucaklıyoruz ve mücadelelerinin dışarıda bizler aracılığıyla da sürdürüleceğini bir kere daha ifade etmek istiyoruz.
Şimdi sözünü kurmak için parti eş sözcümüz Ebru Günay'a.
Değerli basın emekçileri, sevgili kadın arkadaşlar, bizler bugün burada Halkların Demokratik Partisi Kadın Meclisi ve Halkların Demokratik Kongresi'nin Kadın Meclisi ve yine bileşen partilerimizin kadın temsilcileri ve kadın meclisleriyle bugün buradayız. KandıraCezaevi'nin önündeyiz. Bir sekiz Mart haftasında. Bugün sekiz Mart haftası boyunca aslında Türkiye'nin birçok yerinde kadın etkinlikleri yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. sekiz Mart'ta büyük bir coşkuyla kar- karşılayacağımız şu günlerde Özellikle bugün Kandıra Cezaevi'nin önündeyiz. Çünkü Kandıra Cezaevi e, kadın siyasi mahpusların yaşadığı sorunlarla, kadın siyasetçilerin cezaevlerinde kadın olmaktan kaynaklı yaşadığı e, sorunlarla gündemleşmiş cezaevlerinden biri. Hatırlarsanız bizler bundan aylar önce Garibe Gezer'in bu cezaevinde ihmalkarlıktan, devlet şiddetinden, tacizinden ve tecavüzünden kaynaklı ölümüne giden sürecine tüm Türkiye tanıklık etti ve Garibe Gezer bu cezaevinde katledildi. Tıpkı dışarıdaki katledilen diğer kadın kadın yoldaşları gibi sesi, çığlığı bu iktidar tarafından duyulmadı, gerekli tedbirler alınmadı, failler cezalandırılmadı ama Garibe Gezer tek başına bir hücrede ölüme giden sürecini bu iktidar, bu Adalet Bakanlığı, bu cezaevinin yetkilileri buna, buna göz yumdular. Bizim için Garibe Gezer'i, Garibe Gezer'in ölümü bir kadın cinayetiydi, bir cinayetti ve failler hesap verinceye kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu cezaevinin bir diğer özelliği ise sevgili Aysel Tuğluk'un kaldığı cezaevi ve daha önemlisi Aysel Tuğluk'la birlikte bizim e, kadın siyasetçi yoldaşlarımızın, kadın mücadelesine emeği geçmiş ceza yol arkadaşlarımızın kaldığı cezaevleri. Onlar şu an içeride belki sesimizi duyamıyorlar ama biz çok iyi biliyoruz, bizi hissediyorlar, biliyorlar. Ben de buradan e, bir kez daha sevgili Figen Yüksekdağ, Gülten Kışan'a, Sabahat Tuncel'e, e, Nur Hayat Altın'a, Edibe Şahin'e, Aysel Tuğluk'a ve beraberinde kalan bütün kadın tutsak arkadaşlarımızı buradan buradan selamlarımızı göndermek istiyorum. Bizler bugün bu açıklamayı Kandıra Cezaevi'nin önünde yapmak istedik ama maalesef işte tekrardan iktidarın e, kolluk güçleri tarafından engellendik ve cezaevine uzak bir yerde bu açıklamayı e, gerçe- açıklamayı gerçekleştiriyoruz. Nedense kadınlar eylem etkinlik yaptığında seferber olan iktidar, e, seferber olan kolluk, kadın cinayetleri ve kadın katliamları söz konusu olduğunda ise hiç kılını kıpırdatmıyor. Aysel Tuğluk Türkiye'de kadın mücadelesine emeği geçmiş, e, demokratik siyasete emeği geçmiş bir siyasetçi ve şimdi de bir hasta mahpus ve yaşadıkları, hasta mahpusların yaşadıklarının aslında bir özetini gösteriyor. İşte yakın zamanda e, birçok e, siyasi tartışmaya konu olmuş tıbbi normlardan uzak Adli Tıp Kurumu'nun nasıl düşman hukuku izlediğini bir kez daha Aysel Tuğluk, Aysel Tuğluk için düzenlediği raporda bir kez daha gördük. Bir kez daha nasıl Kürtlere düşmanlık yaptığını, kadınlara düşmanlık yaptığını yaklaşımında bir kez daha bunu gördük ve bizler, biz kadınlar bunu kabul etmedik ve kabul etmeyeceğimizi de ifade ediyoruz. Cezaevlerinde yaşanan e, hak ihlalleri, işkence ve kötü muamele her geçen gün daha da artıyor ve özellikle hasta mahpuslara yönelik düşman politikası her geçen gün daha da artıyor. Bakın sadece son üç ayda onu aşkın hasta mahpus e, bu cezaevleri, e, Türkiye cezaevlerinde yaşamını yitirdi. Hepsi büyük bir çoğunluğu tekli hücrelerinde, büyük bir çoğunluğun ölümünde ciddi şaibeler, ciddi e, şüphelerin olduğu, ailelerin, demokratik kamuoyunun bizlerin e, ikna olmadığı ölüm şekilleri gerçekleştirildi. Hepsinin büyük bir çoğunluğu neredeyse tahliyelerine bir yıl ya da daha aşağı bir süre kalırken tahliyedi. Bu aslında düşman hukukunun açık göstergesiydi. İşte işkenceyi kaldırdığıyla övünen, demokratik siyasetin önünü açtığıyla övünen ve en önemlisi faili meçhul cinayetlerden bizler kabul etmedik. Mücadele et, bu konuda mücadele etmeye her yerde, içeride ve dışarıda bu erkek egemen sisteme karşı, erkek devlet şiddetine karşı mücadele etmeye devam edeceğiz. Bugün buraya geldik çünkü yol arkadaşlarımızın dışarıda sesine ses olmak için geldik. Onların dışarıya haykırdığı garibenin çığlığı olmak için geldik. Ay, Aysel Tuğluk'un sesi olmak için geldik. Gülten Kışanak'ın bize seslen, seslenirken söylediği içeriye göz kulak olun, el verin içeriye sözünü gerçekleştirmek ve bunu ifade etmek için buraya geldik. Ben buradan bir kez daha söz çok uzatmadan içeride onlar içeride direnecekler, bizler içeride bizler dışarıda direneceğiz. Çünkü şimdi hep birlikte değişeceğini söylüyoruz. Çünkü şimdi kadın zamanı, şimdi dayanışma zamanı, şimdi kadın özgürlük zamanı olduğunu hep birlikte söylüyoruz. Dolayısıyla biz kadınlar için sınırlar anlamsız, biz kadınlar için duvarlar ve cezaevleri anlamsız. Bizim için her yer erkek devlet şiddetine karşı direnme alanıdır. Bizim için her yer erkek devlet şiddetine karşı mücadele et, etme alanıdır. Bugün arkadaşlarımız içeride, bizler onlara yakın bir yerde bu açıklamayı, e, sesimizi yükseltiyoruz ve yükseltmeye devam edeceğiz. Buradan bir kez daha İstanbul'dan ve Marmara'nın çeşitli yerlerinden gelen arkadaşlarım adına bir kez daha buradan sesimizi arkadaşlarımıza duyuruyoruz. Sevgili Figen'e, Gülten'e, Aysel'e, Edibe'ye, Nur Hayat'a ve ismini sayamadığım diğer bütün arkadaşlarımıza buradan sesimizi ve selamlarımızı yükseltiyoruz. Onların da şimdiden sekiz Mart'ını kutluyoruz. Jin Jiyan Azadi diyoruz.
Jin, Jiyan, Azadi.
Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi.
Aysel için adalet, kadınlar için adalet.
He. Aysel için adalet, kadınlar için adalet. Aysel için adalet, kadınlar için adalet.
Berxwedana zindana, bijî berxwedana zindana, bijî berxwedana zindana.
Tamam, tamam.